Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte bölme problemleri çözelim. Sizler de kağıt ve kalemlerinizi hazırlayarak mutlaka benimle çözümleri yapın. Sonuçlarımızı karşılaştıralım. Bakalım kaç tane doğru cevabınız oluyor. Hemen başlayalım. yedi tanesi seksen dört lira olan kitaplardan iki tane alan Ali kaç lira öder? yedi tanesi seksen dört lira ise bir tanesi kaç lira? Onu bilmemiz lazım. Değil mi? yedi tanesi seksen dört lira ise ben bunun bir tanesinin ne kadar olduğunu bulmalıyım ki iki tane aldığımda kaç lira ödeyeceğimi hesaplayabilmeliyim. yedi tanesi seksen dört lira ise seksen dördü yediye böldüğümde bir tanesinin fiyatının ne olduğunu bulurum. sekizin içinde yedi, bir kere, bir kere yedi, yedi. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. Yukarıda işlem yapmadığım dördü birin yanına indiriyorum. on dördün içinde yedi, yedi, on dört. iki kere, iki kere yedi, on dört. Çıkarıyorum. dörtten dört çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. on iki lira bir kitabın ücreti, fiyatı değil mi? Bir kitabın fiyatı on iki liraymış. Ama ben iki tane alacakmışım. O zaman on iki çarpı iki. iki kere iki dört. iki kere bir iki. Ee, kaç lira öder diyor? yirmi dört lira öder diye cevaplayabiliriz. Birinci soru. İkinci sorumuza bakalım çocuklar. Bakkal doksan beş kilogram pirincin on beş kilogramını sattı. Kalan pirinci beşer kilogramlık poşetlere doldurdu. Bakkal bu iş için kaç tane poşet kullanmıştır? Şimdi bize verilenleri ve istenenleri anlamamız, hayalimizde canlandırmamız gerekiyor. Ne kadar pirinç varmış? doksan beş kilogram pirinç. Değil mi? doksan beş kilogram pirinç varmış. on beş kilogramını satmış.
Bizden istediği ne? Bizden istediği de kalan pirinçleri beşer kilogramlık poşetlere doldurduğunda kaç tane poşet kullanmış olur diye hesaplamamızı istiyor. Yani beşer kilogramlık poşetlere paylaştırmamız gerekecek. Önce doksan beşten on beşi çıkarıyoruz. Satılan kısmı çuvaldan çıkarıyoruz. beşten beş çıktı sıfır, dokuzdan bir çıktı sekiz. seksen kilogram kalmış. Doğru mu? Şimdi bu seksen kilogramlık pirinci de beşer kilogramlık poşetlemiş. Beşer beşer. sekizin içinde beş, bir kere bir kere beş, beş çıkarıyorum. sekizden beş çıktı üç. Yukarıda işlem yapmadığım sıfır var, onu aşağıya indiriyorum. Burası oldu otuz. otuzun içinde beş. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. altı kere altı kere beş, otuz. Çıkarıyorum. on altı poşet kullanmış değil mi? Beşer kilogramlık e, poşetlere doldurduğu için on altı poşet olmuş. Yani on altı poşet kullanmış. Üçüncü sorumuza geldik. doksan altı kilogram nohut altışar kilogramlık poşetlere doldurulacaktır. Bunun için yirmi poşet aldık. Kaç poşet artar? Biraz önceki sorumuza çok benziyor. Önce doksan altı kilogramlık pirinci altışar kilogramlık paylaştıralım. dokuzun içinde altı, bir kere bir kere altı, altı. dokuzdan altı çıktı üç. Şuradaki altıyı aşağıya indiriyorum. otuz altı, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı. Yani otuz altının içinde altı, altı kere altı kere altı, otuz altı çıkarıyorum. sıfır, sıfır. on altı poşet kullanmış. on altı poşet pirinç olmuş altışar kilogramlık. Ama bize bunu sormuyor. Bize diyor ki bu iş için yirmi poşet aldık. Kaç poşet artar? yirmi poşet aldıysak, on altısını kullandıysak kaç tane artacağını nasıl buluyoruz? Çıkarma işlemi yaparak buluyoruz. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya giderim. Komşuya giderim. Burası bir olur, burası on olur. ondan altı çıktı dört. birden bir çıktı sıfır. Yani dört poşet artar.
Dördüncü soru. Emel her gün yedi problem çözmektedir. doksan bir problemi kaç günde çözer? Her gün yedi problem. Her güne yedi problem olarak paylaştırmam gerekiyor. doksan bir problemi kaç günde çözer? Yani doksan bir bölü yedi. dokuzun içinde yedi bir kere, bir kere yedi yedi. dokuzdan yedi çıktı iki. Bir aşağı iner. yirmi birin içinde yedi. yedi, on dört, yirmi bir. üç kere, üç kere yedi, yirmi bir. on üç günde çözer. Her güne yedi problem paylaştırdığımda on üç günde doksan bir problemi tamamlıyormuş. Beşinci soru. altı düzine kalemi dört öğrenciye eşit olarak paylaştırdım. Her öğrenciye kaç kalem düşer? Şimdi burada bilmen gereken bir şey var. Düzine ne demek ve düzinenin içinde kaç tane nesne olur? O zaman hemen düzine, bir düzine on iki nesneyi gösterir değil mi? Herhangi bir şey burada kalemmiş, top olabilir, misket olabilir, ceviz olabilir. Bir düzinenin içinde on iki tane olması gerekiyor. Burada altı düzine olduğuna göre kaç tane kalem var, nasıl buluruz? on ikiyi altı ile çarptığımızda altı düzine her birinde on iki tane olduğu için çarpmam gerekiyor ki kaç tane kalemim var onu bileyim. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere bir altı, bir de burada yedi. yetmiş iki kalem var. Ama benden bunu istemiyor. Bunları dört öğrenciye eşit paylaştır. Bir yerde eşit paylaştırmak varsa bölme işlemi var demektir. yetmiş iki bölü dört. yedinin içinde dört, bir kere bir kere dört, dört. yediden dört çıktı üç. ikiyi aşağıya indiriyorum. otuz ikinin içinde dört. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Yani sekiz kere. sekiz kere dört, otuz iki. Çıkarıyorum. sıfır kalıyor. Neymiş? O zaman her öğrenciye on sekiz kalem düşer.
yetmiş iki kalemi dört öğrenciye paylaştırdığımda her birine on sekiz kalem düştüğünü buldum. Evet, şimdiki problemimize Kral Şakir yardım edecekmiş. Bakalım bize ne soruyor? seksen dört metre kurdele yedi eşit parçaya ayrılıyor. Yani burada benim seksen dört metre kurdelem varmış. Bunun hepsi seksen dört metreymiş. Bunu ne yapmış? yedi eşit parçaya ayırmış. bir, iki, üç, dört, beş, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eşit parçaya ayırmış. Parçalardan, parçalardan bir tanesi satılıyor. Yani şurası satılıyor. Geriye kaç metre kurdele kalır? Burası satılıyormuş. Soruları anlayabilmek için şekillerden faydalanabiliriz. Bu bizim için daha anlaşılır olabilir. O yüzden size sorulan problemlere uygun şekillerle ilerlemeye gayret edin. Şimdi seksen dört metre kurdele kaç eşit parçaya ayrılmış? yedi eşit parçaya ayıralım bakalım. Her parça kaç metreymiş? sekizin içinde yedi, bir kere bir kere yedi, yedi. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. Buradaki dördü indiriyorum. on dördün içinde yedi, iki kere iki kere yedi, on dört çıkardığımda kalan sıfır. Yani, e, her parça on iki metreymiş. on iki metre her parçanın uzunluğu. Yani burası, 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 burası ve her bir parça on iki metreymiş. Tamamı seksen dört metre ise ve şuradaki tek bir on iki satıldıysa seksen dörtten on ikiyi çıkardığımda dörtten iki çıktı iki, sekizden bir çıktı yedi. yetmiş iki metre kalır. Değil mi? yetmiş iki metresinin kaldığını bulabiliyoruz. Gelelim yedinci soruya. Kitaplığımda, kitaplığımda sekiz raf bulunmaktadır. Yani şöyle bir kitaplığım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz raf var kitaplığımda.
Ve benim doksan altı kitabı raflara eşit olarak yerleştirirsem her rafta kaç kitap olur diye hesaplamam gerekiyor. doksan altı kitap var toplamda ve bunları eşit olarak sekiz rafa paylaştırmam gerekiyor. Yine eşit paylaştırmadan bahsediyorsak doksan altıyı sekiz rafa paylaştırıyorum. dokuzun içinde sekiz, bir kere bir kere sekiz, sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir. altıyı aşağıya indirdim. on altının içinde sekiz, iki kere iki kere sekiz, on altı çıkardığımda kalan sıfır. O zaman her rafa on iki kitap yerleşir. Değil mi? Her rafta on iki kitap olur. İşte bu sorumuzun cevabı da bu şekildeydi. Sekizinci soru ise sizler için ayırdığım soru çocuklar. on dört deste yumurtayı yedi kutuya eşit paylaştırırsam her kutuda kaç yumurta olur? Bu soruyu çözebilmeniz için deste ne demek? Destenin içinde kaç tane nesne bulunmalı bilmeniz gerekiyor. Bu sorunun cevabını lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Hoşça kalın çocuklar.